Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın yazım kuralları konusunun büyük harflerin kullanıldığı yerler bölümünü birlikte işleyeceğiz. Bildiğimiz gibi yazım kuralları ile ilgili büyük harflerin kullanıldığı yerler önemli bir bölümdür. Çünkü hem alt madde olarak çok fazla alt maddeye sahiptir, hem de karıştırılan bölümler vardır. Şimdi bu ayrıntıları birlikte gözden geçirelim. Evet, büyük harfler nerelerde kullanılırmış? Cümle büyük harfle başlar. Bu bizim en temel özelliğimiz. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili. Kış adanın sahillerine lodoslarla beraber gelirdi. Burada cümle ne yapmış? Büyük harfle başlamış. Dizeler de aynen cümleler gibidir ve her dize cümle olsun olmasın büyük harfle başlar. Yağmur yağar, akasyalar ıslanır dize büyük harfle başlamış. Bulutlar uçuşur geceleyin büyük harfle başlamış. Ben yağmura deli buluta deli yine büyük harfle başlamış. Bir büyük oyun yaşamak dediğin yine büyük harfle başlamış. Gördüğümüz üzere tüm dizeler büyük harfle başlar. Bu kuralımız önemli bir kural. Özel adlar büyük harfle başlar. Halamın oğlu Hasan Almanya'dan dönmüş. Burada Hasan özel addır. Dolayısıyla büyük harfle başlamıştır. Aynı zamanda gördüğümüz üzere cümle yine büyük harfle başlamış. Kendine kocaman bir ev yaptırmıştı. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Çünkü bu sözcüklerde özel ada dahildir. Mustafa Efendi, şey Musa Efendi. Burada Musa kişi adıdır. Efendi kişi adından sonra gelen saygı sözüdür. Dolayısıyla saygı sözü de kişi adına dahildir ve büyük harfle başlar. Kaymakam Ali Recep Bey. Burada kaymakam Ali Recep kişi adının ünvanıdır. Bey ise kişi adından sonra gelen saygı sözüdür. Dolayısıyla bunlar büyük harfle başlar. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Normalde bildiğimiz gibi cins isimler küçük harfle başlar. Fakat cins isim bir hayvana ad olarak verilirse artık özel isim olur. O hayvanın adı olur. Dolayısıyla büyük harfle başlar. Gurbette tek dostum biricik kedim Şımarık'tı. Şımarık normalde cins isimdir. Dolayısıyla burada bir kediye verildiği için artık özel isim olmuştur ve büyük harfle başlamıştır. Pamuk bugün çok yaramazlık yaptı dediğimizde Pamuk yine cins isimdir. Fakat bir kedinin adı olduğu için artık özel isim olmuştur ve büyük harfle yazılmalıdır. Çözümlü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Selim İleri duyarlılığıyla bilinen bir yazardır. Selim İleri burada kişi adıdır. Dolayısıyla büyük harfle başlaması doğrudur. Dün komiser Cemal'in yanına uğradım.
Burada Cemal kişi adıdır. Dolayısıyla büyük harfle başlaması doğrudur. Komiser Cemal'in rütbesidir. Dolayısıyla burada komiser sözcüğünde büyük harfle başlaması doğrudur. Bu konuda Mehmet Bey'in de fikrini alalım. Mehmet kişi adıdır. Büyük harfle başlaması doğrudur. Bey kişi adından sonra gelen saygı ifade eden bir sözdür. Bu nedenle büyük harfle başlaması doğrudur. Her yerde köpeğim üzümü aradım. Burada üzüm normalde cins isim iken bu cümlede bir köpeğin adı olmuştur. Dolayısıyla artık özel isim kategorisine girmiştir. Bu nedenle büyük harfle başlamalıydı ve gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Dolayısıyla C seçeneğinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız C'dir. Millet, devlet, boy, dil, lehçe adları büyük harfle başlar. Oğuz ve Kıpçak burada boy adıdır. Büyük harfle başlamalıdır. İran devlet adıdır. Büyük harfle başlamalıdır. Din ve mezhep adları ile din ya da mitoloji ile ilgili kavramlar, kelimeler büyük harfle başlar. İslamiyet din adıdır. Büyük harfle başlamalıdır. Hanifilik ve Şafiilik İslam dini ile ilgili kavramlardır, mezhep adlarıdır. Dolayısıyla büyük harfle başlamaları gerekir. Çözümlü sorumuza geçiyoruz. Bazı sözcüklerin yazımında sözcüğün cümle içindeki anlamına bakılır. Örneğin deniz sözcüğü gerçek anlamıyla cümle içinde kullanıldığında küçük harfle yazılır. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Aynı sözcük özel isim olarak kullanıldığında cümle içinde büyük harfle başlar. Arkadaşım Deniz amatör futbolcudur. Burada artık cins isim olmaktan çıkmış bir kişinin adı olmuştur. Dolayısıyla özel isimdir. Bazı sözcükler ise cümle içinde daima büyük harfle başlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün küçük ya da büyük yazımı kullanıldığı yere göre değişebilir? Türk sözcüğü millet adıdır. Her zaman büyük harfle başlamalıdır. Kullanıldığı yere göre değişmez. Bursa yer adıdır, şehir adıdır. Dolayısıyla her yerde büyük harfle başlamalıdır. Salih yine kişi adıdır. Kişi adı dışında e, kullanımı söz konusu değildir. Dolayısıyla her yerde büyük harfle başlar. Kedim Leylak'ın tam dört tane kendine benzeyen yavrusu oldu. Burada leylak normalde e, cins isimdir. Fakat burada bir kedinin adı olduğu için büyük harfle yazılmıştır. Dolayısıyla B seçeneğindeki altı çizili sözcük küçük ya da büyük olarak kullanılabilir cümle içerisinde kullanma durumuna göre. Dolayısıyla cevabımız B'dir.
Burada bir uyarımız var. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar fakat iki noktadan sonra cümle veya özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Çantasını yokladı, sonra da masanın üstüne boşaltıverdi. Kremler, rujlar çantasının içerisindeki nesnelere örnekler verilmiş. Dolayısıyla örnek verildiği için büyük harfle değil küçük harfle başlıyoruz. Bu uyarı da önemli. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Yani coğrafi terim anlamıyla kullanılmazlarsa küçük harfle başlarlar. Seni dünyalar kadar seviyorum dedim anneme cümlesinde dünya sözcüğü coğrafi terim olarak yani yer küre anlamında kullanılmamış. Dolayısıyla büyük harfle değil küçük harfle yazılmalıdır. Özel ada dahil olmayan şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözler küçük harfle başlar. Tokat ili. Burada Tokat ilin adıdır. İli sözcüğü özel ismi dahil değildir. Küçük harfle başlamalıdır. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Evet, devam ediyoruz. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Bilim insanları Plüton'un gezegen olup olmadığı konusunda anlaşmazlığa düştüler. Burada Plüton gezegen adı olarak kullanılmış. Dolayısıyla büyük harfle başlamıştır. Yer adları. Yer adlarının içerisinde birçok bölüm var. Kıta adı, bölge adı, il, ilçe, köy, semt bunlara dahil büyük harfle başlar. Diyarbakır'ın kale semti vardır. Bilmem bilir misiniz? Diyarbakır yer adıdır. Kale yer adıdır. Dolayısıyla büyük harfle başlarlar. Yer adları ve yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Bu özellik önemli. Çünkü yer adlarından sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz adları yani bu sözcükler büyük harfle başlar. Fakat yer adlarından sonra gelen ili, ilçesi, köyü, kasabası, semti sözcükleri küçük harfle başlar. Munzur Dağı. Burada Munzur yer adı, dağı sözcüğü de yer adına dahil, ikisi de büyük harfle başlıyor. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarından sonra gelen mahallesi, meydanı, bulvarı, caddesi, sokağı kelimeleri de özel adı dahildir, büyük harfle başlar. Seymenler Kent Meydanı. Burada meydan sözcüğü de gördüğümüz üzere özel adı dahil büyük harfle başlamış. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Boğaziçi İmar Kurulu burada kurul adıdır. Her kelimesi büyük harfle başlamıştır. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Özel isme dahildir. Garip burada bir kitap adıdır. Dolayısıyla özel adı dahildir. Büyük harfle başlamıştır.
Ulusal resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. otuz Ağustos Zafer Bayramı burada kutlanılan ulusal bir bayramdır. Dolayısıyla büyük harfle başlamalıdır. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Osman Bey, Osmanlı Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Burada Osmanlı sözcüğü Osman isminden türemiştir. Yine büyük harfle başlamalıdır. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Burada belirli tarihle ne kastedilmektedir? Kasım ay adı tek başına yazılsaydı cümlenin içerisinde küçük harfle başlardı. Fakat önünde sayı olduğu için büyük harfle başlamış. Şöyle bakalım, yirmi dört Kasım iki bin on altı dersek yine belirli bir tarih ifade etmiş olur ve ay adı büyük harfle başlar. Buna dahil olarak pazar gün adında katarsak tarihe yirmi dört Kasım iki bin on altı pazar. Burada ay adı ve gün adı belirli bir tarih ifade ettiği için büyük harfle başlamalıdır. Eğer sayı olmasaydı bu ay Kasım ayından daha kötü geçti deseydik Kasım küçük harfle başlardı. Çünkü önünde kaç Kasım olduğu veya hangi yılın Kasım olduğu belli olmamış olurdu. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Beylerbeyi Sarayı örneğinde olduğu gibi. Tarihi olay, çağ ve dönem adları yine büyük harfle başlar. Maden çağı, ilk çağ, orta çağ gibi. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Özel addan sonra gelen sözcük küçük harfle başlar. Burada Hindistan cevizi birleşik kelimesinde Hindistan yer adıdır. Dolayısıyla özel addır. Büyük harfle başlar. Sonrasında gelen sözcük özel adı dahil değildir. Küçük harfle başlamıştır. Üretiminin çoğu iç piyasada tüketilen Antep fıstığı. Antep fıstığında Antep yer adıdır. Büyük harfle başlar. Sonrasında gelen fıstık sözcüğü küçük harfle başlar. Çözümlü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? O yıllarda Tercüman gazetesi bin bir temel eseri yayımlıyordu. Burada Tercüman gazete adıdır. Dolayısıyla büyük harfle başlaması doğrudur. Fakat gazetesi sözcüğü özel adı dahil değildir. Gazete ve dergi adlarından sonra gelen gazetesi, dergisi sözcükleri özel adı dahil değildir ve küçük harfle başlamalıdır. Dolayısıyla burada büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Yazır köyü bildiğimiz gibi yer adlarından sonra gelen ili, ilçesi, köyü sözcükleri küçük harfle başlar. Dolayısıyla burada kullanım doğrudur. Sanıldığının aksine güneş en parlak gök cismi değildir. Güneş burada coğrafi terim olarak kullanılmış. Dolayısıyla büyük harfle başlaması doğrudur. Bildiğimiz gibi yer adlarından sonra gelen nehir, vadi, göl gibi sözcükler de özel ada dahildir. Büyük harfle başlar. Dolayısıyla Ihlara Vadisi isminin büyük harfle başlaması doğrudur. Cevabımız A'dır. Evet arkadaşım, yazım kuralları konusunun büyük harflerin kullanıldığı yerler bölümünün sonuna geldik. Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın yazım kuralları konusunun ilgili bölümündeki etkinliklerimizi ve öğreten testleri çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Görüşmek üzere.